Yaklaşık on altı milyon nüfusu var. Arjantin'in dili Latin Amerika'daki birçok ülkede olduğu gibi İspanyolca. Latin Amerika kıtasında sadece Brezilya ve iki tane Guyana ülkesi var. Onun haricindeki bütün ülkeler İspanyolca dilini konuşuyor. Hatta Amerika'nın kendi içinde bile kırk beş milyon İspanyolca konuşan var. Yani beş yüz milyonluk bir nüfus İspanyolca konuşan ve hatta dünyada da e, yaygınlık olarak ikinci dil olduğu söyleniyor abi. Elhamdülillah. Gittiğimizden kısa bir sonra, sonra bize orada sahip çıkan Mısırlı bir aile, ailesi, e, kendisi Mısırlı, ailesi Arjantinli olan Fatih abi isminde. E, hanımı e, bir müddet sonra elhamdülillah işte kendisi İngilizce öğretmeni olduğu için onunla konuştuk ve tercüme yapmaya karar verdi. Ve tercümelere başladık abi elhamdülillah. İlk etapta Küçük Sözler, yirmi üçüncü Söz ve Hastalar Risalesi basıldı. Sonra şu ana kadar da işte on bir ay içinde elhamdülillah Cenab-ı Hak on kitap basmayı nasip etti.
Evet.
Elhamdülillah işte gelmeden iki gün önce de Asa-yı Musa Risalesini elimize aldık. Şu şekilde. La Vara da Moises.
İsmi ne?
Asa-yı Musa. Musa'nın asası manasında.
Hangi dilde?
İspanyolca abi.
Sayın.
Evet abi. Diğer küçük eserlerimizden de birkaç numune gösterebiliriz. Mesela Hastalar Risalesi, Ramazan İktisat Şükür Risalesi gibi bu şekilde. Elhamdülillah şimdi orada e, bir doktor arkadaşın e, vesilesiyle abi hastaneye gittik ilk zamanlar. Sonra hastane risalemiz zaten tercüme olmuştu. Hastanede o hastalara e, bizzat kendimiz hastane risalesini okuduk. Sonra isteyenlere hastane risalesinden takdim ettik. E, ve elhamdülillah bu şekilde hastanelerde böyle bir hizmet başladı. Bir müddet sonra böyle bir seyahatimiz oldu. İşte e, Tucumán, Cordoba, Rosario diye. Tucuman'a gittiğimizde orada bir Arap koleji vardı.
Nereye?
Tucumán diye bir Arjantin'in başka bir vilayeti abi.
Arjantin bir şehri.
Yani Arjantin zaten yirmi beş tane eyalet sistemi var abi. E, yirmi beş tane eyalet olan ve her eyaletin de bayrağı, sistemi, şeyleri farklı yani kanunları kendi içlerinde farklı. O gittiğimiz Tucumán şehrinde de bir Arap koleji vardı. Kolejdeki müdürle görüştük. İşte Türkiye'den geldiğimiz, eserlerimiz olduğundan bahsedince bize hemen bir sınıf ayarladı. Bir de baktık kendimizi öğrencilerin karşısında bulduk.
İşte kısa bir, bir parça Lisandro'dan böyle bahsedince e, öğrenciler çok dikkatli bir şekilde dinlediler. Orada böyle e, bahsettik elhamdülillah. Sonra dönüşümüzde Rosario diye Arjantin'e dört yüz kilometre uzaklıkta başka bir şehir vardı. Burada yeni Müslüman olmuş bir kişiye o zaman elimizdeki tercüme olan eserlerden üç kitaptan vermiştik. Kendisi de iş yerindeki arkadaşlarına on beş adet fotokopi çektirip dağıtıyor. Evet abi. Sonra arkadaşlarına da böyle konuşuyorlar ki ya e, kendimiz bir araya gelip toplanıp bunu okuyalım diye. on tane arkadaş, bir de kendisi on bir kişi bir perşembe akşamı oturuyorlar ve başlıyorlar ders yapmaya. Bütün bu on arkadaşın hepsi Hristiyan. Bir, bir tek kendisi yeni Müslüman olmuş. Ve dersten o kadar üç, bir akşamda üç kitabımızı bitiriyorlar abi. Ve o kadar hoşlarına gidiyor ki bunlar Hristiyan kişiler. Diyorlar ki aynı şekilde haftaya tekrar ders yapalım. Aynı ekip abi haftaya tekrar toplanıyor. Bu şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü hafta derken beş hafta sonra bir tanesi dayanamıyor ve diyor ki ben de diyor Müslüman olmak istiyorum. Ve a, şu an hatta onlar devam ediyorlar yine derslerine abi. İnşallah dua edin. O diğer Hristiyanların kalplerine Cenab-ı Hak iman nasip etsin. Oradaki bu kardeşimiz çok hakikaten güzel çalışıyor. Kendisi işte oradaki Rosario'da bulunan hapishane müdürüne gidip bizzat yirmi üçüncü sözü baştan sona okumuş. Ve e, şimdi o da demiş madem öyle bu kitaplar çok güzel, gel sen burada ders yap. Şimdi kendisi gidip oradaki mahkumlara bizzat ders yapıyor. Ve hapishanede de bir kişi elhamdülillah Müslüman oldu orada. Ve, ve başka bir şehir var abi yine Rosario'ya yakın Santa Fe diye. Santa Fe şehrinden o kişi geliyor İslamiyet'le alakalı bilgi almaya. Sonra e, mescide gelince İmam Efendi de yani bu arkadaş gayretli diye onu çağırıyor, bizim arkadaşı çağırıyor. Ve beraberce oturuyorlar bir, bir pazar günü. O zaman elinde dört tane eser vardı İspanyolca. E, yeni o zaman tercüme olunuyordu çünkü. Bu dört eseri abi başlıyorlar ve altı saat boyunca hiç aralıksız kalkmadan okuyorlar. Evet, altı saat. Sonlarına doğru gelen e, misafir başlıyor ağlamaya. O hakikatler karşısında. İşte sonra bizim arkadaş da ağlıyor. Hem ağlaşıyorlar hem okuyorlar falan. Bu şekilde. Sonuna doğru e, bitince artık diyor ki evet diyor ben kararımı verdim. İşte şimdi ne yapmalıyım yani Müslüman olmak istiyorum. Sonra mescide gidiyorlar ve kelime-i şehadet getiriyor. Elhamdülillah abi. İşte sonra işte e, böyle Sungur abi bu hizmetleri anlatırken Sungur abi soruyordu yani orada diğer ne ülkeler var ve ısrarla da böyle Peru'yu soruyordu bize. Peru nasıl? Peru'da ne, ne haberiniz var? Kimler var falan diye. Böyle birkaç sefer ev telefonunda sorunca dedik ona bir işaret var, bir de Peru'ya gidelim diye. Normalde e, yani bir vize almak için yurt dışına çıkan abiler de bilir. Yani kendi ülkenizden almanız gerekiyor. Kendi ülkenizin haricinde bir o şekilde başka bir ülkeden vize alma hakkınız yok. Ben orada işte Arjantin'de gittim, e, Peru konsolosluğuna. Dediler ki senin böyle bir hakkın yok. Böyle bir şey alamazsın yani. Ama dedik başka bir yolu var mı falan derken böyle e, birkaç böyle gel git derken Cenab-ı Hak ihsan etti, ikram etti. Oradan vize aldık Peru'dan. Girmek için bir yirmi gün müsaade ettiler. Peru'ya gittiğimizde de orada internet üzerinden tanıştığımız bir kişi, yine Risale-i Nur'ları göndermiştik. E, tam böyle daha önce kendisi İslamiyet'i araştırıyor Müslüman olmak için ama bakıyor ki tam böyle aradığını bulamıyor yani İslamiyet'i. Tam vazgeçtiği bir sırada Cenab-ı Hak internetten bize tanıştırdı. Sonra biz de işte tercüme olan eserleri internet üzerinden gönderdik. İki, iki buçuk ay zaman gibi böyle okudu. Ondan sonra soruları vardı, yine internetten olmayan yerlere İngilizce falan gönderdik. Sonra elhamdülillah Müslüman olmaya karar verdi ve Müslüman oldu. Peru'da. Gittiğimizde de bu hukuk öğrencisi orada bize kendisi hukuk öğrencisi olunca Adalet Bakanlığı'na bağlı fıtri bir şekilde dedik şey o zaman gidelim bu hapishanelere, genel müdürlüğüne. Tabii böyle hapishanelere gidiyoruz. Her biri bir üst makama gönderiyor bizi. Başka hapishaneye gönderiyor. Kabul etmiyorlar falan. En son artık genel müdür yardımcısının yanına kadar çıktık. O da ona bahsettik işte Türkiye'den geldiğimizi, bizim elimizde Risale-i Nur eserleri olduğunu, mahkumlar için bir projemiz olduğunu bahsettik. Ya öyle deyince çok, çok dedi böyle bir projeye bizim ihtiyacımız var. Çünkü dedi yani e, bir şeyimiz var. Mah, e, mah, mah, mahsum, mahkumlar diyor ağzına kadar dolu. Şey yapamıyoruz yani. E, hapishaneler ağzına kadar dolu. Yani o yüzden dedi böyle bir şey çok ihtiyacımız var ve bizi çok böyle ilgi alakayla karşıladı. Bir hafta Risale-i Nur'ları inceledikten sonra bize bir e, bütün hapishaneye girmemiz için bir kağıt verdiler. Dediler ki ismimiz yazılı ve bütün Risale-i Nur eserleri şeklinde gidip bu e, eserleri de aynı şekilde ders verebilir manasında. Ve Peru'nun başkenti Lima. Lima'da bulunan yedi hapishanenin hepsine kitap istediler. Biz de kitaplarımızdan gönderdik dağıtmak için. Ve ülke genelinde de on altı tane hapishane var. Onlara da aynı şekilde. Sonra bize büyük bir e, hapishane tahsis ettiler. Castro Castro isminde. Oraya aradılar. Arkadaşlar gelecek Türkiye'den. E, onlara yardımcı olun diye. Gitmek için yola çıktık. Bu sefer yolda işte taksi çeviriyoruz.